Ama oğlum bu gerçekten büyük galiba. Baba bir ayağına gitmiyor bu. Baba. baba çok kez kayarın. Değil mi? Çok, son kez değil mi? Baba çok kayarım, değil mi? Ya ne alayım peki? Öldün o büyük ayağına bak koskocaman oldu ayağına. Baba sen bak. Sen ayağına. ne de söylüyorum seni. Ne diye? Söylüyorum ki babam hiç ayakkabı almadım değil mi? Ama Ilgın ben sana olsun ayağına olan bir şey alalım diyorum. Tamam baba tamam. Anneme söyle. Beğendiğin ayakkabı var Sakinleş ben... baba tamam. Ben sakinim. Baba tamam tamam. Sen tamam. sakin değilsin. Baba tamam, tamam tamam. Sen hemen surat asıyorsun. Baba tamam tamam tamam. Ilgın ayakkabı alamıyor. Baba, tamam. Senin yüzünden sen bağırıyorsun. Ben bağırmıyorum. Akşam yok. Yani sen beğendin mi o ayakkabıları? Beğendim. Bence hiç güzel değil. Güzel. Hılgın onlar büyük ayağından çıkıyor diyorum sana. Bence yıldın gerçekten sen olmuyorsun. Ben onu fark ettim gerçekten sen olmuyorsun. Sana böyle bir şey alalım mı? Nasıl? Böyle bir şey. Ben de baba ben ben şöyle dedim. "Bu ayakkabı alma almadın mi? Dedim, "Değil mi? Bu parasını alma." dedim. "Anne, bir ayakkabı alım dedim. Başka ne dedim? Böyle bir ayakkabı." Oyun oynuyorsun. Aferin Mılgın, aferin. Sen beni kızdır ondan sonra oyun oyna. Olur mu? Baba, deme. Böyle bir şey deme.